Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız da bu modu Minecraft ejderha modu falan var. Ve doğduğum gibi ejderha bana saldırıyor. Arkadaşlar bunu koyuyorum. Aha! Suyun altından ateş ejderha bana nasıl vurdu? Arkadaşlar orada bonus sandıkta hayır, sandığı kırdı. Arkadaşlar kaçmam lazım. Arkadaşlar şu gücümle kaçıyorum. Geliyor iki tane bir de. Arkada da bir tane daha var. Peşimde, tamam gittim. Gittim. Peşimde arkadaşlar. Aa, gelme gelme. Arkadaşlar. Valla. Aa, oynayamıyorum. O yüzden bir tane komut kullanacağım. Kızmayın. Game mode Creative Ender. Başka bir yere uçacağım. Arkadaşlar bu olur. Yani aynı yerde 3 tane dragon yeri nasıl olur? Bir de tam şurada doğdu yani. Tam ortalarında. Azıcık uzaklaşayım bir yerden. Şurada da bir tane var. Tamam. Şuraya ineyim. Çünkü burada bu farklı hayvanlar da var. Böyle mesela şöyle şeyler falan da var. Mesela lafı uzatmadan ben game mode'dan çıkayım. Çıktım. Merhaba. Arkadaşlar burada bu kitap ne diye sorarsın. Yani bir boyun bakma. Bu canlıları gösteriyor. Ayı falan var mesela. Ondan sinek var. Ve bir sürü şeyler var. Bunları gösteriyor. Arkadaşlar burada bonus sandıktan da iyi şeyler çıktı. Baksanıza arkadaşlar. Şunlara. Tam etini şöyle öldürüp yemelik. Hepsi kaçıyor. Sen de mi kaçıyorsun? Ben sana ne yaptım? Ama şimdi şey yapacağım. Şimdi kaçmaz. Gel buraya. Emu diye bir şeymiş ismi. Aa bak bana da saldırıyor. Gel. Öldürürüm seni. Tüyü çıktı. Neyse arkadaşlar biz demir şeylerle başlayalım. Taş şeylerle. Şu an kazmamız taş ama baltamız değil. Bu ne? Bu ne? Ne?
Platinum. Değerli bir şey olabilir ama değerli değilse neden bir tane taş kırınca çıkar? Neyse. Birazcık taşa ihtiyacımız vardı. Hemen taş ihtiyacımızı giderelim. Arkadaşlar yalnız doğduğumuz yer çok şey yani. Bak doğuyorum. Tak tak ölüyorum. Ah, demir çıktı. Demir çıktı arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar ben koymadım gerçekten demir. Hı. Demir şeylerle başlayabiliriz o zaman. Taşı boş ver, demir. Ver. Hı. Nasıl bitti ya? Arkadaşlar baksanıza. Koskocaman çimenlik yerde bir tane taş var. Kesinlikle ben yapmadım. Ne bakalım. Arkadaşlar bu arada bonus sandıktan meşe tahtası falan da çıktı. Baya iyi bir bonus sandığıymış. Şimdi onlarla beraber bir tane fırın yaptım. Bunu da hemen buraya koyalım. Şunu koyalım. Şu ladin kütüklerini koyalım. Şu ladin kütüğü he. Şu ladin, şu koyu meşe. Ne koyuyor ki? Vallahi arkadaşlar direkt şeyle başladım. Sen ne bakıyorsun? Gel buraya. Gel buraya. Gel. Saldıramıyor musun? İlk silahlarımızı saldırıyoruz. Neyse arkadaşlar bakın şurada bir şey var. Bu ceylan herhalde bu. De. De. Bu ne? Bu koyun mu? Niye koyun eti çıktı? Çok saçma ya. Koyun eti çıktı. Şurada bitmiş. Koyalım. Hemen bununla biraz kendimize balta falan, balta kılıç yapalım. Ama bir şey bakayım. Şimdi tahta balta bu kadar vuruyorsa tahta kılıç tahta baltadan daha az vuruyormuş. Tahta kılıcı da şey yapalım. Bayağı uzun sürüyor. Şimdi tahta baltayı da atalım. Tamam. Yani tahta ama işte demir balta şeyden daha fazla vurması gerekiyor mantıken.
Çubuk çubuk attım. Çubuk da çabucak şey oluyor. Ay normal olur. Şimdi kazmamızı da şey yapalım. Arkadaşlar bir saniye. Tamam geldim. Kazmamızı da demirden yapalım ki daha altın falan, altın tarzı bir şeyler bularsak o nasıl bir şey konuşmazsa. Hayır sen değil. Ne? He doğru, bir taşı şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Bir an niye taşı eritebiliyorum? Şey geldi de. Aa, kim vuruyor? Ne oluyor? Arkadaşlar şu anda ben kontrol etmiyorum. Ne oluyor? Şu anda arkadaşlar ellerimi bıraktım. Ne oluyor? Ay dur. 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 Şu anda ben kontrol etmiyorum. Arkadaşlar ne oluyor? Şu an ben kontrol etmiyorum ama şu yazıyı ben yazıyorum. Ben niye istiyorum ki? Heh. Arkadaşlar niye böyle oldu? Allah Allah. Şu anda kıpırdatmıyorum ve gidiyorum arkadaşlar. Nereye bakarsan oraya gidiyor. Ve otomatik zıplamalar çıktı. Arkadaşlar şu an ne oluyor? Bu ne? Ne oluyor şu anda? Bilgisi olan var mı? Ha, mesela arkadaşlar ben ellerim havada kendisi gidiyor. Allah Allah. Büyük. Büyük. Arkadaşlar bence bir şöyle bir şey yapalım. Kendimizi öldürelim. Belki ölünce geçer. Şimdi ölmüyor da kazalım. Şimdi yazalım. Game mode çok güzel. Evet. Ama nasıl ölmedim? Aa arkadaşlar ölmedim şeyden. Game mode Creative. Ama artık öleceğim. Yine şey arkadaşlar. Niye böyle oldu ki ama? Aa yok, düzeldi. Aa hasar yiyince düzeldi. Şurayı da söyleyeyim. Arkadaşlar acaba niye öyle oldu ya? Tamam.
Game Mode Survival. Tamam da akşam da oluyor yavaştan. Açlıkta bastırmaya başladı. Biraz elma yiyelim. Bonus sandıktan çıkan. Birazcık arkadaşlar baltayla fırını kırmaya çalışıyorum yani. Birazcık kaktüsten kıralım. Aa, köy var. Köy var arkadaşlar. Ve mezarlık. Mezarlığa gitmek istemem. Orada hayalet mayalet olur. Başımızı dert sokmayalım. Şunu kıralım. Kaktüs niye böyle devrildi? Ağaç gibi. Ne çıktı? Ha, kaktüs tohumu. Mu. Timsah. Timsah şu anda bulaşmayın. Timsah güçlü. Tamam. Beni öldürmesin istemem. De gerek de yok. Ben sadece şey kazıp gideceğim zaten. Sadece birazcık kaktüs kazıp gideceğim. Şey, suyun ortasında niye su var? Herhalde bu timsah su olduğu için diyorum. Sen mi geliyorsun? Timsah bak gelme. Bak gelme, demir baltam var ha. Bak gelme. Gel içeri. Gel gel. Gel. Arkadaşlar ölmüyor. Ay, tuttu beni. Tuttu. Bırak beni. Arkadaşlar çok komik bir senaryo yaşandı orada. Böyle çok tuhaf. Şimdi buradan hemen yemem lazım. Kaktüs yemeği var bir de. Ha, yemek değilmiş. Yemek demişken benim aklım biraz şey, balıkları avlayalım hazır gelmişken. Gelin balıklar, sizi öldürmem lazım. Çünkü açım. Gelme, hayır. Hayır, şey geliyor. Sen niye geliyorsun ki şimdi? Aa, sonra güzel var. Of. Örümcek yerine de zombi şu anki söylenmez. Gel. Hadi gel. Gelebiliyor musun? Aa, boğuluyorum, boğuluyorum, boğuluyorum. Arkadaşlar, üzgünüm şu an komut kullanmam gerekiyor. Şuna tek taş.
Arkadaşlar valla komutu kullanmam gerekiyor. Yoksa tak tak öleceksin. Ve arkadaşlar ölürsem tekrar burayı bulamayabilirim. Buradan şeyimizi alalım. Koyunumuzu. Ben buradan direkt köyün yolunu tutacağım. Köy tahminlerime göre şurada olması lazım. Zaten evet orada. Orada ve en güvenli yer şu an burası. Çünkü koruyucu köylüler. Bakın zombiye saldırıyorlar koruyucu köylüler. Buraya hiç zombi gelmez. Bir de demir golem var. Oho. En güvenli yer burası şu an. Arkadaşlar o ne? Hamam böceği misin sen? Nesin? Durduk yere canı gidiyor hamam böceği midir nedir? Aa, fil. Fil. Ben bilmiyor muyum? Bilemiyormuşum. Arkadaşlar baksanıza fil var. Çok gerçek canlılar var. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Çünkü köyümüze geldik. Yeni bir hayvan yaratalım. Fil. Görüşürüz de fil. Demiyorum. Görüşürüz.